Sosyoloji mezunuyum. Anadolu Üniversitesi'nde okudum. Başka sektörlerde de yapamadım çünkü çok fazla mobbing uygulanıyordu. Belli bir iş düzeni yoktu. Bir gün bankada çalışırken babama telefon açtım ve ben yapamayacağım, dayanamayacağım dedim. Senin yanına geliyorum dedim. Ve geldim. 2 yıldan beri de buradayım. Burada avize aydınlatma ve imalatı yapılıyor. Gerçi sadece avize değil, metal işlerinin her türlüsü işleniyor. Ben burada aslında her şeyi yapıyorum diyebilirim. Sadece tezgahta çalışmıyorum. Hani 4 yıl sonuçta üniversite mezunuyum. Ayrıyetten bir de açık öğretimden de okudum. Hani insan tabii ki de farklı yerlerde görüyor kendini. Babama buraya geleceğimi söylediğimde çok ağladım. Yapamayacağımı düşündüm. Metal işi, erkek işi ne gerek var dendi. Babam destek çıktı tabii ki. Babam olmasaydı en azından benim bir kapım vardı. Ben yapamam demedim. Başta evet özgüvenimi düşürdüğüm zamanlar oldu. Çevre tarafından psikolojik şiddet gördüğüm zamanlar oldu. Baban seni bu yüzden mi okuttu? Ne yapacaksın? Annem bile karşı çıktı. Erkek işi dedi mesela ya da evlenince ne yapacaksın modu vardır ya, geç çıkıyorsun, ellerin yağ içinde, hem ev işi hem de metal işi nasıl yapacaksın tarzında, ama bir şekilde mücadele edince, benim arkamda durunca, bana inandıkça bir şekilde yolunda gitti. Babam gerçekten de çok destek oldu. Burada ağladığım, müşterilerle farklı görüşte olduğum ya da yani o kadar çok alışmışlar ki, bir de müşterilerimizin çoğu da erkek, onların dediklerinin yapılmasına ya da onların dediklerinin olmasına o kadar çok alışmışlar. Ben farklı bir görüşte ya da o öyle olmaz böyle olur ya da fiyat artışları konusunda mesela farklı görüşlerimizin olduğu, ya bu konularda babam her zaman bana destek çıktı diyebilirim. 2 yıldır öğrendiğim bir şey var. Pes etmeyince her şey oluyor. Kendi ayaklarının üstünde duran kadın olduğunu görünce erkekler de aslında kendilerine bir çeki düzen veriyorlar. Siz değişmeyin, onlar kendilerini değiştirsinler. Onlar sizin karşınızda üslubuna, hareketlerine dikkat etsinler. O yüzden kendilerini değiştirmeye değil de kendilerini emin bir şekilde özgüvenlerini yüksek tutarak oldukları yerden pes etmeden durmalarını tavsiye ediyorum. Yani sıvamaların hazırlanma kısmı var, yıkanması ve tellenme kısmı var. Orada elimi işe sokuyorum. Malzemelerin yıkanması, tellenmesi, hazırlanması, hangi müşterilerin öncelikle boyanacak ya da hangi renkler öncelikle, renk renk çünkü avizelerin renkleri var ya da elektrostatik boya olduğu için yukarıda sadece avize değil, metal olan her şeyi boyuyoruz. O renklerin sıralaması var, bunları ayarlıyorum.
Çıkan avizelerin toplanması ve paketlenmesi, ayrıca onların müşteri müşteri yazılması var. Bunların ayarlanması, sıralama, bunları yapıyorum. Müşteriden listeleri atma, maliyet toplama. Açıkçası hem yönetim kadrosunda hem de işçi kadrosunda birden fazla bulunmaya çalışıyorum diyebilirim. Senin yerin burası değil, biz senin CV'ni başka yerlere verelim tarzında yaklaşanlar çok oluyordu. Ya da burada ne işin var diyenler oluyordu. Babama da, bana demeseler bile babama çok bu şekilde gidenler oluyordu. Ya da sanayi ortamı, hareketine dikkat etmeden giriyor, ağzından argo kelimeler çıkıp da kapıdan içeriye giriyor olabiliyorlardı. Ancak bunlar artık azaldı, hatta dikkat ediyorlar yani.